Kıymayı kavuracağım tencerenin içine şöyle az miktarda iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve içine iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymayı ekleyip iyicene kavuruyorum. Kavrulan kıymaların üzerine iki adet orta boy yemeklik doğranmış soğan ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarımı da gayet güzel bir şekilde kıymamla kavurdum. İçine lezzet katmak için birer çay kaşığı tuz, kekik, pul biber ve kırmızı toz biber ekleyip biraz daha karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum ve beş dakika daha kısık ateşte pişirdikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Yapılışı için geniş bir kabın içine su, tuz ekleyip azar azar un ilave ederek yoğuracağım. Hamurumu tezgahıma alıyorum ve üzerine biraz un serpip hamurumu biraz daha yoğuruyorum. Gayet güzel ve yumuşak bir hamur oldu. Bakın göstereyim size kıvamında. Şimdi ben bu hamurumu kendi açabileceğim büyüklükte bezelere ayırıyorum. Arasına un serpeyim de yapışmasın. Siz isterseniz daha büyük veyahut da daha küçük de yapabilirsiniz bu bezeleri.
Hamurumdan beş tane beze çıktı. Ben şimdi bu hamurun arasına sürmek için tereyağı kullanacağım. yüz gram tereyağını çok hafif erittim. İçine isterseniz, arzuya bağlı tabii bu, biraz e, zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. bir iki yemek kaşığı kadar. Bakın şu kadar yeterlidir. iki yemek kaşığı yeterlidir. Biraz daha hafif ve daha kolay hamurun üzerine sürmeniz için yapabilirsiniz bu işlemi. Biraz karıştırıyorum. Ve bir kenara alıp ilk yapmış olduğum bezeden açmaya başlıyorum. Bezelerimi küçük bir tabak büyüklüğünde açıyorum. Bakın baloncukları görüyor musunuz? Siz hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel bir sonuç elde edersiniz. Bu kadar yeterlidir. Bir tabağın içine az miktarda eritmiş olduğum yağdan ekliyorum. Ve üzerine açmış olduğum bezeyi yerleştirip biraz daha yağ sürüyorum üzerine. Diğer bezeleri de aynı şekilde açacağım. Ve hamurlarım bitti. Üzerlerine biraz daha tereyağı sürüyorum. Hamurlarımın üzerine kapatıyorum. Ve bu şekilde yirmi otuz dakika kadar e, dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, hamurlarımız yeterince dinlendi. Ben ilk yapmış olduğum tabaktan açmaya başlıyorum. Bu değil. Tezgahımın üzerine Biraz yağ sürüyorum. Ve hamurumdan bir tanesini alıp açmaya başlıyorum. Kenarlarda yırtılmalar olabilir. Bu hiç sorun değil. Kenarlarını incelte incelte açmaya devam ediyorum. Hamuru açabildiğiniz kadar incelikte açın. Aralarda yırtılma olacaktır. Ama bu hiç sorun değil. Ve ön kısmını şöyle katlıyorum. Ve arasına soğutmuş olduğum kıymalı harcımdan döküyorum. Ve üzerini katlayarak kapattıktan sonra rulo şeklinde sarıyorum. Böreğimiz hazır. İlk böreğimizi yaptık. Kalan börekleri de aynı şekilde açıyorum. Böreklerimiz bitti. Üzerlerine şöyle eritmiş olduğum tereyağından biraz e, yumurtaya ekliyorum. Ve biraz karıştırıp böreklerimin üzerine süreceğim.
Böreklerim bitti. Ee, ben bu börekleri yüz seksen dereceli fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Ve böreklerimiz gayet güzel bir şekilde pişti. Ee, benim böreklerim kırk kırk beş dakika gibi bir sürede pişti. Ama bu sizin fırınınızın e, modeline göre değişebilir bu süre. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. E, deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diliyorum ve eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımıza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ben size bir tanesini de göstereyim. Yalnız çok sıcaklar, inşallah yapabilirim.